Hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neye? My Restaurant'a ve şu sipariş listesine bakın. O kadar fazla ki ve kasıyor ortalık, kasıyor kasıyor. Oo, şimdi buralar. Bu bölüm restoranımıza ikinci katı çıkıyoruz. Evet, yanlış duydunuz falan diyormuş. Önceki bölüm prolar, hani o dediğim var ya, o bölümün sonuna gelecek de sonra yanlışlıkla durdurdum onu. O zaman bu bölüm şimdi yapalım.
Vay canına, burası çok korkutucu. Hey, korkma kardeşim, nereye gidersek gidelim birlikte gideceğiz. Adımızı yazmayı unutma, bizim olduğumuzu bilsinler. Vay, vay.
Stanley ve Stanford Fine.
Tuhaf kardeş sarılması. Tuhaf kardeş sarılması. Pat pat. Esrarengiz kasabayı özlediğinde oku. Bekle. Orayı buldum.
Stan O.
Biz de seni özleyeceğiz Stan amca.
Evet buralar. Az önce gösterdiğimi Esrarengiz Kasaba'yı başından sona izlemeyen kişiler kesinlikle anlayamaz. Ha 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 komik falan filan derler. Açıkçası ben bir bölümü en az 2 kez izledim net olarak. En fazla da 9-10 kere izlemişimdir. Çok güzel yani. Duygulanıyorum yani. Esrarengiz Kasaba'yı izlemeyenler bunu kesinlikle anlayamaz. Çünkü gülüp geçerler yani. İki tane çocuk var. Birbirlerine sarılıyorlar. Mağaraya isim yazıyorlar. Çocukluk halleri derler, geçerler. Ama onun nasıl hikayesini bilmezler. Bilseler bile duygulanmazlar. Hissi yaşayamazlar. Hop. Selam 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 selam. Hangi masaya oturuyorsun? Efendim, efendim. <laughs> Oo. Şuna bakın. Az önceki ifadeyi gördünüz mü? Acep. Şuraya ilk defa bakacağım. Tabi bakabilirsem.
400. Ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. <laughs> Ve bam. Level up. Çok iyi. Şimdi buna kesinlikle etan alayım. İşe. Şu anda şu yere bakın ya. Tamam, aşçılar iyi de. Makarnanızın üstüne mi basıyorum beyefendi? Aşçılar güzel de yetiştiremiyorlar. Şuna bakın. Oldu geliyor maşallah. Kafalarda sandalye uçuşuyor. <laughs> Uuu efendim efendim efendim. VIP gelmiş buraya. Gelin efendim, gelin gelin. Falan. <laughs> Neyse. Biz işe devam edelim. Efendim efendim, tavuğunuz geliyor efendim efendim. Efendim. Şunun yiyişine bak be. Of, ne biçim. Ne yaptığını bilmesem bile. <laughs> Neyse. 4614 350 lira bıraktı. Çok iyi. Ve evet prolar. İkinci katı da alıyorum. Evet prolar, ikinci kat böyle. Şimdi ben burayı dekore edeyim. Ve ilk müşterilerimiz bunlar. Aşağısı da böyle. Aşağısı biraz iyi olsun. Benjamin Franklin'i de alıyorum. Yani işe alıyorum. Evet buralar. İkinci katı çıktık. Yani bu bölümün adı da bu zaten. O zaman her neyse prolar, bu bölümde bu kadar olsun. Hoşçakalın ve bye bye.